Evet sevgili seyirciler, programımızın ikinci bölümüyle yine sizlerle birlikteyiz. Mana dolu bir program oldu. Biz işin maddi boyutuna çok değinemedik. Doğrusu da bu aslında. Çünkü bizim din ve toplum programımızın konsepti, muhtevası genel anlamda fıkhi boyutlarını değil, zahiri boyutlarını değil, topluma yansımasını aktaracağız programımızda işlediğimiz konuların. Şimdi ikinci bölümde ben e, Sayın İl Müftüme yeniden dönüyorum. Sayın Hocam, az önce Diyanet İşleri Başkanımızın e, ziyaretiyle ilgili ve oradaki kurbanların dağıtımı neler olduğuyla ilgili bahsettiniz. Aklıma şu geldi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın veya Türkiye Diyanet Vakfı'nın bir faaliyeti var mı kurbanla ilgili? Türkiye çapında veya dünya çapında. Urfa'da da bir faaliyet var mı veya kurban dağıtımı olacak mı? Bundan bahseder misiniz?
Şimdi e, o ilk cümlenize döneyim. O benim için çok önemli. E, belki de e, genel anlamda e, dini programlar, yani e, din ile ilgili bir şeyler konuşulduğu e, zaman medyada, efendim vaaz kürsüsünde, e, efendim minberde, mihrapta, kürsüde e, şöyle bir e, şey konuşuluyor. İşte efendim bazen bize söyleniyor. Ya hocam niye şunu konuşmuyorsunuz? Veya telefondan mesela soruluyor falan. İşte şununla ilgili bir fıkhi hüküm. Bakınız e, fıkhi hükümler e, kesinlikle e, talep ve arz üzerine yapılır.
Evet.
E, ve e, mesela diyelim şu programda e, fıkhi bir şey konuşulmaması gerekir. Niye? Şimdi herhangi bir şekilde bir vatandaşımız saat on bir yerine saat on bir kırk beşte açabilir.
Tabii.
E, o sorulan sorunun e, bir kısmının yarısını anlayabilir ve sonucu görebilir. E, bu işin illetini, delaletini anlayamayabilir. Bu sebepten dolayı e, biz e, kürsülerimizde, mihraplarımızda, minber, hatta Bursa biz tenkit de ediliriz biraz. Ya işte niye şeyler konuşulmuyor, niye bunlar konuşulmuyor diye. Şimdi vatandaşa mesela diyelim ki biz süt kardeşliği meselesi. Çok net konuşalım. Süt kardeşliği meselesini biz fıkhi olarak ne bu kürsü, ne bu programda, ne şey, herhangi bir şeyde bunu fıkhi meselesini anlatamayız. Çünkü neden? Bir emzirme vardır, bir ay emzirme vardır, e, şudur budur. E, biz bu hususta sıkıntısı olan kişiyi karşımıza alıp baştan sona kadar anlatmamız gerekir. Bu noktada biz bunu söylememiz gerekir. Biz bu nedenle de biraz tenkit de ediliriz. Ya hocalar işte niye söylemiyorlar gerçekleri falan. Halbuki gerçekleri değil. Her gerçek her anda herkesi ilgilendirmeyebilir.
Evet.
Ee, o andaki arıza neyse ona göre verilmesi gerekir. Ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Bu bizatihi yaptığı da böyledir. Bakarsanız umuma e, e, konuşmalarında, hutbelerinde hep bu tarz konuşmuştur. E, genel konuşmuştur. E, şahsı ilgilendiren meselelerde herkes gelip karşısına Peygamberimizin sorusunu sormuş ve cevabını almıştır. Bu böyle olur. Böyle olması gerekir. O noktada haklısınız. İkinci mesele, e, şimdi e, kurbanla ilgili e, bugün mesela diyelim ki kurbanla ilgili konuştuğumuz zaman, hani hükümleriyle ilgili konuştuğumuz zaman, birincisi e, hangi hayvanlardan kurban edilir? Bu çok önemli. Yani şimdi bu şey sıkıntısı olabiliyor. Hangi hayvanlar kurban edilmesi gerekir? E, kurbanın alırken e, rızkımızın e, nasıl temin edeceğiz? E, herkes kurban kesmesi gerekir mi? Şimdi bazen bakıyoruz kardeşlerimiz çoluk çocuk boyunu bükmesin diye e, olmadığı halde olmadığı halde kurban kesmeye çalışıyor.
Evet. Maddi durumu olmadığı halde kurban kesiyor. Evet.
Bu da bir sıkıntı oluşturuyor. E, ne, ne oluyor? Bu sefer de e, borç alsa sıkıntısı yok. Yani borç alır, belki borcunu ödür, ödeyebilir ama e, kredi çekiyor. Efendim işte kredi kartıyla almaya kalkıyor. Bir takım böyle kendisini sıkıntıya sokacak şekilde e, ibadeti külfete çeviriyor.
Sıkıntıya.
Demin bahsetmiştim ya, külfete çeviriyor.
Evet.
İkinci boyut e, kurban alımıyla ilgili. Bakınız artık bir kurban piyasası oluştu. Kurban piyasası oluştu. Nedir bu kurban piyasası? Aşağı yukarı işte efendim küçük baş hayvan nedir? Büyük baş hayvan nedir? Onun artık biraz aşağısı, biraz yukarısı pazarlıklar yapılır. O da artık pazarlıkta sünnet olduğu için kardeşlerimiz ne yapar? Pazarlıklarını yaparlar. Fakat e, biz herhangi bir yerde, e, bu çünkü bugünlerde soruldu da hatta biraz ben tenkit de edildim bu hususta. Hocam işte niye işte işte bu Suriyeli kurbanlar varmış, şunlar varmış, bu kaçak kaçak kurban varmış, bunlara tenkit de edildik falan. E, şimdi eğer bir Müslüman şunu düşünecek, her ne alıyorsa, her ne alıyorsa e, diyecek ki aldığı bir ürün diğer ürünlere göre yüzde yüz farklı bir fiyatı varsa biraz şüphelenmesi lazım. Hani beş yüz liraya alınan kurban elli lira yüz liraya alınıyorsa bir sıkıntı vardır.
Evet.
E, hocam işte biz ucuza aldık da Suriye ucuza sattı da falan. E kardeşim zaten bu eğer hani öyle deniyorsa ki böyle bir olay da yok da bunu da şöyle söyleyelim. Bir kardeşimizden niye ucuza alıyoruz o zaman? Hani maksat ona yardım etmekse tam tersine biz şu anda bakınız ben arkadaşlar kardeşlerime söylüyorum. Yani şu anda bütün Urfalılara söylüyorum. Kendim de öyle yapacağım şu anda. Hani, hani bunu da hani ya eyyühellezine lime tekulune ma la tefalun olduğu için de rahat rahat söyleyebilirim. Neden yapmadıklarınızı söylüyorsunuz hitap olmamak için. Çünkü ben öyle yapacağım. Ne yapacağım? E ben e, bu sene kurban kesmeyeceğim. Hani bizatihi kendim kesmeyeceğim. Kurban direkt ben e, vakfımıza yatırıp, vakfına yatırıp Suriyelilere vereceğim.
Türkiye Diyanet Vakfı'na. Evet.
Hani bu sene nasıl et yiyoruz diye bu sene evde benim kurban eti olmayacak.
Evet.
O kurban etlerinin hepsinin Suriye'ye gitmesini istiyorum. Ve vatandaşlardan da bunu istiyorum. Urfalılardan bunu isterim. Urfalı kardeşlerimiz, yani elhamdülillah biz her gün kurban, yani her gün et yiyoruz yani. E şu anda biz o bütün şeylerimizi hepsini şeye verelim. Yani bu senede e, kurban etlerimizin hepsini e, bu kardeşlerimiz yesin.
Ya da çoğunluğunu diyelim hocam.
Fakir, fa, fakir fukara yesin.
Evet.
E, efendim Somali'deki yesin, Myanmar'daki yesin, Doğu Türkistan'daki yesin. Şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı, ilk soru sorduğunuz sorunuz için söyleyeyim. E, Diyanet İşleri Başkanlığı yüz elli bin hisse dağıtmakla şu anda kendisine hedef edindi. İnşallah aşar. Yani yüz elli bin kişiye e, hisse dağıtacak.
İnşallah.
Yani özür dilerim. yüz elli bin hisse yapacak ve bu hisseleri düşündüğünüz zaman, yani bir kurbanı düşündüğünüz zaman bir kurbanı aşağı yukarı bir, e, birer kilo düşünürseniz yani e, milyonlarca kişiye e, et gidecek şu anda. E, nereye gidecek? E, birçoğu yurt dışına. E, birçoğu e, bu sene daha bir öncelik tanındı Suriyeli kardeşlerimize. E, şu, hele şu anda yeni giren e, Urfa'da e, yüz seksen bin kardeşimiz oldu. Yani şimdi biz burada bu, e, bu bayram et de yemeyebiliriz yani. Hani et de yemeyebiliriz veya işte efendim e, etimizi e, çok az da yiyebiliriz. Ama e, gelin e, bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, olabilir. Diğer vakıflarımız da yapıyoruz. Sivil toplumlarımız hepsinden Allah razı olsun. Tabii. Herkes şu an seferber oldu. Ne yapmaya çalışıyor? E, kurbanlarımızı keselim. Suriyelilere verelim. Efendim işte Afrika'ya gönderelim, Myanmar'a gönderelim, Doğu Türkistan'a gönderelim. Herkes böyle bir yerlere göndermenin derdinde. Şimdi hamdolsun memleketimiz bundan yirmi yıl önce tabii ki biraz durumu iyi değildi. Ama şu anda hamdolsun bizler içimizde fakir fukaramız olmasına rağmen e, dışarıda gerçekten e, bırakın eti, yani su bile bulamayan kardeşlerimiz, su bile bulamayan insanlık var şu anda. Ve büyük imtihanlar geçiriyor. Bu noktada bizler e, ne yapalım? Bu kurbanlarımızı dağıtalım. Diyanet İşleri Başkanlığı da bir seferberlik yaptı. E, inşallah e, kurban kesecek. Bir, biz müftülük olarak ne yapacağız? Biz müftülük olarak da aynen e, bu şeye katılıyoruz ve biz de bütün kurbanlarımızı e, Suriyeli mülteci kardeşlerimize, bu en son gelen kardeşlerimize vereceğiz inşallah.
Allah razı olsun. Hocam aslında kurbanı bayrama dönüştürmek lazım. Yani kurbanı kurban olarak sadece sizin arz ettiğiniz gibi et olarak düşünürsek o bizim bayramımız olmaz.
İşte o noktada şunu da hatırlatayım tekrar. Belki onu bir daha tekrar vurgulamam gerekiyor.
Yani biz kurban kurbanlığımızı ucuza mal ederek daha sevabımıza ereceğimizi zannetmeyelim.
Evet.
Ha, bu noktada biz aldanmayalım. Hani çok da bize efendim çok yüksek fiyatlarla bizi efendim o ayrı bir şey ama şunu da hissedelim yani.
Tabii araştıralım.
Şimdi bir yerde e, gerçek manada yani beş yüz lira altı yüz lira olan kurbanın olduğu bir yerde elli liraya bir kurban varsa buna dikkat edelim. Sen bu niye bu elli liraya satıyorsun bunu? Bu hırsızlıktan mı oldu?
Tabii.
Birisini sıkıştırıp istismar mı ettin? Yani efendim şimdi şu denebiliyor. Deniyor ki efendim biz Suriyelilerden ucuz şey aldık. E kardeşim zaten onlar muhtaç.
Tabii.
Adamın elindekini niye al- alıyorsun ki? Alıyorsan da ona daha yüksek para ver. Hatta ona daha da katkı yap.
Evet.
Bırakın biz bakınız e, ondan satın almayı biz ona onlara e, olmadı olmadıkları yani şu anda kendilerinde olmayan e, kurbanlarımızı vermeye çalışıyoruz. Niye onu bir de e, çok düşük fiyatla ezelim, e, sıkıntıya sokalım? Bir de bunu bu noktayı düşünmemiz lazım. Yani bir, bir haftadır bu şey dönüyor. Efendim işte kurbanlık, e, efendim Suriyelilerin kurbanları ucuz olur mu, caiz mi, değil midir? Yani şimdi düşünüyorum ya şimdi gerçekten niye e, bu ibadet değil mi? Yani biz fırsatçılık mı yapacağız? Yani biz fırsatçılık yapıp da işi ucuza mı götürmeyi düşünüyoruz? E bakınız kardeşlerime onu söylüyorum. E, bırakın ucuza gönder- tutmayı, kurbanlarımızın tümünü gönderelim ya. Tümünü gönderelim. Tümünü verelim. Hani Hazreti Ayşe'ye Peygamberimizin dediği gibi, ey Ayşe, verdiklerin, verdiklerin senin esasında.
Senindir.
Yani bu sefer verdiklerimiz çok olsun. Bakarsınız ki Rabbim atem şu milletin, bakınız şu milletin, yani şu Anadolu'nun yani işte efendim Hakkari'sinden Edirne'ye kadar şu milletin dünyanın her yerinde maddi manevi bunalım, sıkıntı, dert o varken şu milletin bu sıkıntıları diğer insanlara, diğer topluluklara, diğer memleketlere göre rahat atlatması, daha az yarayla atlatmasının sebebi, hikmeti, Allah biliyor bunu, yardım elini her yere uzatmasıyla alakalı. Hiç kimse ayırt etmeden, renk, ırk, din, dil ayırt etmeden her yere yardım et, etti.
Elhamdülillah.
Bir yerde deprem olmuş, Türkiye düşünüyor. Halk düşünüyor bunu. Yani devletler yardım edebilirler ama halk hemen derdine düşüyor. Hemen bir kampanya, hemen bir şey, vatandaş hemen elini uzatıyor. Bir yerde deprem, bir yerde felaket, bir yerde kaza, bir yerde bir musibet, bir yerde bir işgal, bir yerde bir zulüm oldu. Hemen bizim milletimiz hemen bir dert ediniyor. Hemen bununla ilgili bir şey düşünüyor ve Allah'a hamdolsun da bu oluşuyor. Ve milletimiz Allah adına kan akıtıyor, yani kurbanlarını kesiyor ve o kurbanların etlerinin kendisine gelmeyeceğini ve Kanın da gelmeyeceğini bilerek Ya Rabbi biz senin adına kan döküyoruz, etlerini de veriyoruz. E, takvamız sana ulaşması için bizim kanımızı dökme. Müslümanların kanını dökme. Müslümanların insanlığı, bırakın sadece Müslümanların değil, insanlığın kanı dökülmesin Ya Rabbi. Artık e, Kabiller kazanmasın, Habiller kazansın. Habil neden kazan e, e, vazgeçti? Kan dökmemek için. Kardeş kanı dökmemek adına kendisini feda etti. Artık Habillerin e, dikilme vakti, iyilik hareketlerinin daha fazla olma vakti. Bu da bunlarla olur. Bunlarla olur. Bakarsınız e, insanoğlu, efendim şimdi bu tartışmalar da gelecek şimdi. E, kurban geliyor tabii. E, bazı böyle e, kendisini çok insan, Allah'tan daha merhametli olduğunu iddia edenler çıkacak böyle. Efendim işte efendim işte hayvanı kesiyorlar da kan döküyorlar falan. Bu insanlar insan kesiyorlar. İnsan katlediyorlar. İnsanların mahvol, e, mahvediyorlar. İnsanlara bombalar yağdırıyorlar. Orada merhametsizlik olmuyor. Yani bu, bu nedir? E, bir e, ibadet boyutuyla e, insanın e, gıda ihtiyacı açısından ve şu anda madem ki bu gıdaya en fazla ihtiyaç duyanlar şu anda yeryüzünde birçok insan var. İçimizde misafirlerimiz var. Şu anda e, aldığımız yeni rakamlara göre üç yüz elli bin şu anda e, Urfa'mızda Suriyeli var.
Evet.
üç yüz elli bin kişi var. E, bu kardeşlerimiz var. Bunun, e, bunların en zengini bile şu anda bizim en fakirimiz.
Evet.
En zengini bile. Belki orada çok zengindi, şeydi ama burada e, hazır şeyiyle eline para bile getirmiş olsa bir anda bitiyor. E, çünkü işi yok, gücü yok. Efendim bir efendim e, misafir. E, bunu düşünmek lazım. Mesela siz e, şunu düşününüz. Bir evinizde çok zengin bir kardeşinizi misafir de etseniz artık o sizin e, her şeyinize muhtaçtır. Sizin mutfağınıza muhtaç, sizin banyonuza, sizin V C'nize, sizin o oturma odanıza muhtaç yani. Size size muhtaç bunlar. Bize bunlar muhtaç. O yüzden diyoruz ki e, bu sene kurbanlarımızı e, biz müftülük olarak elimizden geldiği kadar e, mülteci kardeşlerimize vereceğiz. Yani bunlara vereceğiz. E, ve bu hususta da tavsiyede de bulunuyoruz. Kurbanlarımızın hepsini vermeye çalışalım. E, bu noktada e, Diyanet İşleri Başkanlığımızda yüz elli bin hedef hisseyi düşünüyor. E, İnşallah daha da o artar.
İnşallah. Hocam Allah razı olsun. Kurbanımızı bayrama çevirme yolunu, çoğunluğunu, tamamını kardeşlerimize dağıtmak suretiyle yapalım şeklinde özetlediniz. Çok güzel. Bir de hocam akraba ziyaretinden tutun da hastanedeki, Darül Aceze'deki bayram durumuna bir geçelim son dakikalarımız yaklaşırken.
Bayram şeyi.
Hocam biz acaba bayramı, bayramlaşmayı unutuyor muyuz? Bu teknolojik çağda değerlerimize biraz yüz çevirmeye mi başladık? Bu konuda görüşleriniz neler?
Geçen gün bir, e, bunu bir, birkaç yerde de söyledim. Bir yazı okumuştum. Çok hoşuma gitti. E, Bayramda e, bayramı tatil görüp de e, sevdiklerinden, akrabalarından, komşularından e, kaçıp bir yerlere tatil geçirenleri şöyle izah ediyor. Diyor ki onlar e, e, esasında bayram yapılan yerden, bayram yapılan mekandan kendilerini bırakıp siz bayramınızı yapın, biz bayram hak etmiyoruz.
Evet, bayramdan kaçıyoruz biz.
Bayramdan biz bayramdan kaçıyoruz diyorlar esasında.
Evet.
Esasında bayram e, işte sevinci, hatta bazen kederi. Hani bayram sadece sevinci paylaşma değil, kederi de paylaşırız.
Tabii, tabii ki.
Yani beraber e, bayram namazına gelip sarılırız, e, beraberce dua ederiz, beraberce haykırırız. Ya Rab, kederimiz var, üzüntümüz var, derdimiz var, kanımız akıyor, hastayız, e, birçok dertlerimiz üst üste geldi, yardım et ya Rab deyip hep beraber amin deriz. Birbirimize sarılıp güç alırız, kuvvet alırız. E, bu noktada e, bayramın çok önemi var. Bu noktada bayram günleri bayramın yapıldığı yerde olmamız lazım. Bayramı e, bayram yapanlarla beraber olmamız lazım. Bayramı e, bayram olarak kutlayacağımız, elini öpeceğimiz, sarılacağımız, e, belki oturacağımız, yüz yüze göz göze geleceğimiz kardeşlerimiz, akrabalarımız, komşularımız, e, mümin kardeşlerimiz, e, hatta mümin olmayan e, kardeşlerimiz, onlar da yaşasınlar. Çünkü onlarla beraber bu dünyada yaşıyoruz, beraberiz. E, bu bayramı herkese hissettirip dolu dolu yaşamamız gerekir. Bir kere e, büyükler unutulmaması lazım. Hatta ve hatta sadece yaşayan büyükler değil. E, kaybettiğimiz annemiz, babamız, büyüklerimiz, dedelerimiz, ceddimiz mezarlıklarına gidip Esselamu aleyküm ya ehlel kubur, ey akrabalarımız, ey dedelerimiz, ey annelerimiz, ey babalarımız, biz geldik, sizi unutmadık. Biz bayram yaşayacağız. E, bu bayrama siz de ortak olun. Allah size rahmet etsin, Allah size mağfiret etsin. Şu anda geçici bir mekandasınız, e, kabirdesiniz. E, şu andaki mekanınız cennet olsun. Bakınız o cennetle birlikte şu cennetin güzelliğini inşallah biz de kurban şeklinde Eid yapıyoruz. <laughs> Eid yapıyoruz. O Eid de bir nevi e, sevincin, mutluluğun paylaşıldığı yerdir. E, beraber olacağız şeklinde bu e, konuşulması, muhabbet edilmesi bir gereken bir şey. E, tabii ki bir unutulmaması gerekenler büyüklerimiz. İkincisi hastalarımızı unutmayalım. Yani bu şeyde e, çünkü e, bizim gibi belki e, birçok bayram geçirmiş ama şu anda hastanede, şu anda efendim evinde yatağında olabilir bir kardeşimiz.
E, ve onun daha çok içi gider. O e, efendim ziyaret edilmediğinde unutulur. Bayram onun için onun için artık bayram ol, olamaz. E, ona, ona bir hüzün gelir, keder gelir, hayata küskünlüğü gelir. E, ölmeden onu gömeriz. Allah korusun. E, ya sanki onun e, hastalığına sevinmiş oluruz. Ama onun yanına ziyaret ettiğimizde ki Allah Teala niye beni ziyaret etmiyorsunuz diye sitem eder. Ya e, ya Rabbi seni nasıl ziyaret edeceğiz? E ben hastaları, bir hastanın yanına gittiğiniz zaman beni ziyaret etmiş olursunuz. Ona yapmış olduğunuz bir davranış, bana yapmış olduğunuz bir davranış olur. Hastaları ziyaret ederim. İlla ki efendim, hocam işte bizim e, akrabalarımızda, komşularımızda hasta yok. E, tanımadığımız kişilere gidelim. Hastaneye gidelim. E, hastaneye mesela şu dört günlük bayram içerisinde bir e, saatimizi şöyle birkaç hastayı ziyarete gidelim. Selamun aleyküm, ben geldim. Benim ismim şu. E, size bayram tebriğine geldim. E, nasılsınız, iyi misiniz diyelim, çıkalım. Bu kadar basit. Onun duasını alalım. Hasta ziyareti bu yönden önemli. Bir de böyle sevinçli günlerde veya böyle topluluğun olduğu zamanlarda e, boynu bükükler vardır. Onlar kimlerdir? Yetimlerdir. Yani yetimler gerçekten evet. e, bir yetim e, işte bir çocuk çocuğun yani hele o bir çocuksa e, annesiyle babasını ele tutuşan bir çocuğu özenir bu çocuk yani. Kız olsun erkek olsun. E, anne diyecek e, bir takım e, bir yer arar yani. Hatta o anne olarak da mesela çocuk esirgeme kurumlarında görmüşüzdür. E, çocuk şaşırır mesela e, işte bir oradaki bakıcı kırk kişinin annesidir yani.
Evet.
Yani annesidir. O bilmez e, her çocuğun bir annesi olduğunu bilemez. Yaşayamaz da yani. E, bu noktada mesela e, yetimlere gidelim. E, onlara işte bu, bu şeyde e, senin annen olduk, baban olduk diyelim. Yani kurbanı onları da yaşatmaya çalışalım. Kurban, kendimizi o noktada kurban edelim. Hani illa hayvanı kurban etmiyoruz yani. Kendimizi, zamanımızı kurban edelim. Vaktimizi kurban edelim. Ama maalesef şimdi birçok kardeşimiz otobüs bileti, <laughs> uçak bileti, efendim işte e, arabasının işte e, uzun yol hazırlıkları yaparak e, tatil bölgelerine gidiyor. Tatil bölgelerinin e, kurbanı bir tatil, e, işte e, biraz daha tatil günü e, alarak daha fazla geçirmenin anne babaya işte e, Facebook'tan, e, Twitter'dan e, veya efendim telefonla mesajdan veya telefonla e, telefon edip işte önce ben annemi aradım telefonla, ben aradım babamı falan şeklinde kardeşlerine yarışıyor. E, eğer ki bu hayırda yarışmak şeklindeyse. E, Rabbim sevdiklerimizle her şeyimizi paylaşabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
E, sevinçler e, Toplumumuzla, sevdiklerimizle paylaşırsa o sevinç büyür. Büyür de büyür de büyür ve kalıcı olur. Bize moral motivasyon açısından hayatımızda bir güç katar. Keder varsa eğer, sıkıntı varsa, dert varsa beraber paylaşıldığı için o azalır. Burada sabır bize yağar. Allah da innallaha ma'as-sabirin, sabredenlerle beraber olmuş olur. Yani her halükarda bayram acı da olsa, tatlı da olsa beraber yaşanıyorsa bayramdır.
Bayramdır. Teşekkür ederiz hocam. Programı kapatmadan önce son bir iki cümle Urfa halkına bir il müftüsü olarak ne söylemek istersiniz? Son cümlelerinizi alarak artık programımızı kapatalım.
Şimdi Allah'a hamdolsun, yani birçok değerlerin kaybedildiği bir küresel dünyada Urfa'da bazı değerler kaybedilmemiş. Bu değerlerimizi tutma adına hem insanlık için, hani İbrahim'in memleketinde bu değerleri insanlığa, işte ölmedi insanlık, misafirlik ölmedi, efendim birbirine değer verme ölmedi, büyüye saygı ölmedi, yetime, yetimi, yetime sahip çıkma burada ölmedi. Biz varız, insanız, İbrahim'in torunuyuz deme adına Urfalı kardeşlerimin Kurban Bayramı'nı tebrik ederim. Şimdiden yarın Arefe, Arafat var. Yarın dua, dua vakti. Bizler de inşallah e, o Arafa e, duasına, Arafa, Arafat e, vakfesinin yapıldığı o vakfeye e, hem katılalım gönülden hem de amin diyelim inşallah. Dualarımız kabul olsun. O dua Hazreti e, Adem'in duasıydı. E, Havva'yı birleşti, nesil devam etti. Bu bizim yarınki duamız bizim zürriyetimizin temizliği için de önemli. İbrahim Aleyhisselam'ın duasıydı. Ee, oğlu ve e, e, hanımına yeniden bir Mekke'de bir yeni bir hayatın sunmasıydı. E, o vakfe e, o e, duygular bize zemzemi kazandırdı. Bize sudan dünyaya hayat verdi. E, o vakfa bize sa'i öğretti. Efendim e, çalışma azmimizi, e, ümitsizlik e, sıfır bile olsa eğer yaşıyorsak, Hazreti Hacer annemiz bize dünyaya bunu ilan etti. Eğer Allah hala bize nefes vermişse çabalamak gerekiyor. Hem kendimiz için hem de çocuklarımız için. Bu noktada e, daha çok çalışmak, daha çok gayret etmek ve Allah'ın rızasına inşallah ulaşabilme adına e, son nefesimizde de e, kelime-i şehadet getirerek kendimizi Allah'a kurban edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip etsin.
Teşekkür ederiz hocam. Sevgili seyirciler, Edessa Televizyonu'nun yeni yayın dönemiyle birlikte Şanlıurfa İl Müftülüğü olarak biz de yeni bir programa başladık. Din ve Toplum adlı programımızın bu ilkinde Şanlıurfa İl Müftümüz Sayın İhsan Açık hocamızı misafir ettik.
Kurban ve bayram konusunu, bunların manevi boyutunu hocamız işlediler. Güzel bir sohbet oldu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bizleri izlediğiniz için siz sevgili seyircilerimize de teşekkür ediyorum ama sadece bu teşekkürle bitirmiyorum. Sizlerden ricamız Twitter adresimiz Din ve Toplum, e-mail adresimiz de dintoplum et gmail nokta com. Bu adreslerden bize görüş, öneri ve öz eleştirilerinizi iletmenizi rica ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.